Audio Jungle.
Merhaba sevgili futbol severler, hayırlı pazarlar dilerim Spor Expres ailesi olarak. Bugün kameralarımız Serdivan Ekrem Karaberber altyapı tesislerinde temsilcimiz Serdivanspor İstanbul takımı Kuruçeşme ile saat 14'te Bölgesel Amatör Lig 6. Bölge 3. Grup 13. haftasında mücadele verecek. Karşılaşmanın ilk yarısını başlatacak sevgili izleyiciler. Evet, son kontrol yapıldı ve karşılaşmanın ilk yarısı başlıyor. Her iki takıma başarılar dileriz. Kaya. Kadir. Şimdi kısa düştü top. Kuruçeşme'nin önünde kaldı. Kaleye doğru kaleci Selçuk Uğur vurdu topu orada. Bir anda önünde kaldı. Kuruçeşme Spor'u Muhammed Aydın kaleci dikkatiyle alıyor topu. Şimdi hızlı çıkmaya çalışıyor. Sol tarafa doğru denedi. Top orada. Abdülsamet'te. Abdülsamet sıyrılabilecek mi? Abdülsamet bir çalım denemesi. Kaleye doğru şut. Kaleci Fatih Öztürk. Abdülsamet Yıldız topa vuran isim orada. Kaleci alıyor Fatih Öztürk. Ufuk içeri doğru kafayla bir müdahale. Uzaklaşmadı top hala. Şimdi tekrar Ufuk'a. Ufuk bir çalım. Ufuk orada kayarak müdahale. Ufuk kurtardı. Şimdi içeri doğru. Orada boşta kaldı. Kaleye doğru şut. Orada uzaklaştırdılar topu ancak offside bayrağı kalkıyor. Fatih Öztürk barajı ayarladı orada. Kuruçeşme'de. Evet, düdük çaldı. Fırat geliyor. Fırat içeri doğru. Arkaya kafa. Orada boşta kaldı. Vurabilecek mi? Vuramadı sevgili izleyiciler. Orada bir vuruş geldi. Köşe vuruşu kazandı Serdivanspor. Köşe vuruşunu orada. Şimdi içeri doğru bir orta. Orada kafa kaleci. İkinci vuruş. Gol mü? Hayır. Bakıyoruz, evet saydı. Gol diyor karşılaşmanın hakemi sevgili izleyiciler. 1-0 öne geçiyor Serdivanspor. Hakem Deniz Dilşen gol diyor. Orada biz de tereddütte kaldık. Gol mü değil mi? Baktık, kaleci Fatih Öztürk topu çıkardı onca ancak topun içeriden çıktığını söylüyor karşılaşmanın hakemi Deniz Dilşen. Sevgili futbol severler. Balandırdı topu Abdülsamet. Abdülsamet sıyrıldı. Abdülsamet içeri doğru bir çalım. Abdülsamet kaleye doğru şut, kaleci. İkinci vuruş dışarı çıkıyor. Abdülsamet orada attı arkadaşına. Çok etkili geldi. Ancak değerlendiremiyor Serdivanspor sevgili izleyiciler. Kaleci Fatih Öztürk geçit vermedi. Kuruçeşme kalecisi Fatih Öztürk orada filelerle buluşmasına izin vermedi. İkinci kez geldi Serdivanspor. Evet, aldı topu şimdi içeri doğru bir orta. Kafayla müdahale, orada vuramadı. Offside beklentisi devam ediyor oyun. Şimdi içeri doğru penaltı kararı. Penaltı kararı çıktı sevgili izleyiciler.
Eşitlik gol şansı Kuruçeşme için. Bak Murat Er var. Burak Murat Er penaltıyı kullanacak. Düdük çaldı. Burak geliyor. Burak kaleye ve gol sevgili izleyiciler. Eşitlik golü geldi. 1-1 eşitlik sağlıyor. Burak'ın golüyle Kuruçeşme. Evet, oyun eşitlik sağlandı. 1-1 penaltıdan gelen golle sevgili futbol severler. Serdivan Ekrem Karaberber Altyapı Spor Tesislerinde. Uzun bir top sıyrıldı o bölgede. Şimdi atak olacak Kuruçeşme'de. Çekti topu. Burak. Burak kaleye doğru. Kaleci Muhammed Aydın. Orada. Evet ve karşılaşmanın da ilk yarı sonucu geliyor sevgili futbol severler. Karşılaşmanın ilk yarı sonucu Serdivanspor 1, Kuruçeşme 1. Karşılaşmanın ikinci yarısı görüşmek üzere. Kuruçeşme karşılaşmanın ikinci yarısında başlayacak sevgili izleyiciler. Evet, karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Evet, düdük çaldı. Ufuk. Ufuk içeri doğru. Orada müdahale. Şimdi kaleye doğru. Sol tarafta topun yönü. İçeri doğru kaleye. Kaleci. Kalecide kaldı top. Muhammed Aydın. Sol tarafta aldı topu. Pas aşırı oynuyor. Kuruçeşme sol tarafa doğru. Sercan içeri doğru. Şimdi rövaşata denemesi. Top üstten dışarı çıkıyor. Kuruçeşme hızlı geldi sevgili futbol severler. Orada Selçuk Uğur. Rövaşata denemesine kalktı. Top üstten dışarı çıkıyor. Burak. Şimdi top Fırat'ta. Fırat sağ tarafa doğru.
Fırat. Fırat sol tarafa denedi. Şimdi kaleye vurabilecek mi? Kaleye şut! Yandan dışarı çıkıyor. Kaçırdı Serdivanspor sevgili izleyiciler bu dakikada. Fırat attı arkadaşına. Ancak top dışarı çıkıyor. Evet, Fırat Koç'a gelmeden kaptı topu. Orada Ferdi. Şimdi sağ taraftan geliyor. En sağa doğru. Kaleciyle karşı karşıya, kaleye şut ve gol sevgili izleyiciler. Gol geliyor. 2-1 yapıyor Kuruçeşme. Orada bir anda boşta kaldı. Topu önünde buldu ve filelerle buluşturuyor topu. Sevgili topu Muhammed. Muhammed içeri doğru bir orta. Fırat kaleye doğru şut. Üstten dışarı çıkıyor. Kaçırdı orada sevgili izleyiciler Mizarcan Yıldırım Serdivanspor'da. Evet, pas aşırı oynadı. Şimdi içeri doğru bir orta. Orada kaleye doğru şut. Kaleci. Kaleci kurtarıyor topu. Serdivanspor. Evet ve karşılaşmanın son düdüğü çalıyor sevgili izleyiciler. Karşılaşmanın son düdüğü çalıyor. Karşılaşmanın hakemi Deniz Dilşen. Karşılaşmanın kazananı Kuruçeşme oluyor. Serdivan Ekrem Karaberberoğlu Altyapı Spor Tesislerinde maç sonucu Serdivanspor 1, Kuruçeşme 2. Bu karşılaşmayı ben Deniz Zafer Hanım'ın anlatımıyla izlediniz. Hatamız olduysa affola. Güzel bir karşılaşma izlettik sizlere, siz değerli izleyicilerimize. Sevgili futbol severler, Sakarya Serdivan Ekrem Karaberberoğlu Altyapı Spor Tesislerinde maç sonucu Serdivanspor 1, Kuruçeşme 2. Tüm İslam aleminin Miraç Kandilini kutlarım. Sevgili futbol severler, hayırlı akşamlar dilerim.